Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, kıymetli takipçilerim. Konya'dan Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin manevi huzurundan hepinize selamlar. Yıllardır dostluğumuz süren değerli Ahmet abiyle beraberiz. Ahmet abi yıllardır Konya'da davette bulunur, nezaket lütfeder. Bugün beraberiz. Kendisinden buradaki tecrübesiyle alakalı bilgileri alarak bir hasbihal edeceğiz. Ahmet abi selamünaleyküm tekrardan. Benim kanalımın yayınına hoş geldiniz abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Konya'ya.
Hoş bulduk. Ahmet abi şu an biz neredeyiz?
Şu anda biz Üçler Mezarlığı'yla Mevlana Müzesi'nin arasındayız. Bu açı Mevlana Müzesi'nin en güzel göründüğü, Yeşil Kubbe'nin en güzel görüldüğü açılardan bir tanesi. Biraz sonra karşısındaki Üçler Kabristanı'na girip ziyaret edeceğiz. Üçler Kabristanı'nda yatan çok önemli mübarek insanlar var. Ziyaret edilmesi gereken. Konya'ya geldiğinde ziyaretin ilk başlanması gereken yer burası. Hemen Mevlana Müzemizin yan tarafında da Selçuklu Osmanlı döneminden kalma eserlerimizden Sultan Selim Camii var. Önümüzden geçen arayı bölen meşhur tramvay yolumuz, Mevlana Müzemiz ve şimdi Üçler Kabristanı'na girelim hocam.
Yani şu anda Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin kabri buradaki yeşil turkuaz kubbenin tam altına geliyor.
Yeşil kubbenin tam altında. Tam altında.
O Peygamberimiz Aleyhisselam olan sevgisiyle, hatta meşhur Mesnevi'deki ifadesiyle ben Muhammed Muhtar'ın ayağının tozuyum dedi. O ayağının tozu olduğunu aşk ile ifade etti. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifindeki yeşil kubbeyi bir nevi ecdat, sen ona sevdalısın, işte bu da sana bir sembol eder gibi bu kubbeyi buraya yerleştirmişler.
Evet.
Üzerinde de çok güzel bir şekilde Ayetel Kürsi'yi ben görüyorum.
Evet.
İşin dini boyutu da benim bakışlarımda, <laughs> teknik boyutu da tabii ki Ahmet abinin hayat tecrübesi içerisinde Ayetel Kürsi'yi de çok güzel işlemişler.
Şimdi
Turkuazla işlenmiş olan kubbe içerisinde.
birazdan içeri gireceğiz. Hem Mevlana Müzesi'nin hem Üçler Kabristanı'nın içine gireceğiz. Göreceksiniz ki pırıl pırıl, bakımlı, yapanlardan, emeği geçenlerden, herkesten Allah razı olsun.
Amin.
Gururla gezdiriyoruz gelenleri. Tabii Üçler Kabristanı'nda ziyaret edilmesi gerekiyor dedik. Hacı Veyiszade Hazretleri, Tahir Büyükkörükçü hocamız, Osman Karabulut hocamız, Abdurrahman Öksüz hocamız, hepsinin kabri içeride ve yakın.
Evet, rahmetullahi aleyh diyelim.
İnşallah birazdan ziyaret edeceğiz.
Ama çok ilginç bir şey var. Bazen sanki Mevlana Hazretlerini bir şair, bir edebiyatçı gibi ortaya koyuyorlar. Halbuki devrinin büyük bir alimi, fıkıh anlamında derinleşmiş, tefsirde büyük üstadların önünde diz çökmüş, kendi babası Sultan Bahattin Veled başta olmak üzere büyük çok üstadtan ve meşayihten hem fenni hem dini ilimlere tedris etmiş bir insanın aşkta, ilimde, irfanda derinleşmesiyle kalbinden satırlara ariflerin anlayabileceği metinlere dökülmüş. Öyle metinler ki Ahmet abi, biz bugün her gün çeşitli alanlarda kitap yazıyoruz.
Çeşitli akademik makaleler ortaya koyuyoruz. Her gün yeni tezler oluşturuyoruz. Akademik yüksek lisans ve doktora tezleri yazıyoruz. Bütün bunları topladığımızda bir tane Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisindeki, Rubayisindeki bir satırın ortaya koyduğu etkiyi ortaya koyamıyoruz. Demek ki kalemin çok olması kadar kalemi tutan elin aşkı da çok önemli. Bugün bize bunu hatırlattı. Ruhuna bir Fatiha ile selam gönderirken Ahmet abinin rehberliğinde şimdi beraberce bir de Üçler Mezarlığı'ndan nasiplenelim.